Denizciliğinin arı Balıkesir'deyiz. Sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, biz buraları hep Türk denizcilerinin ilk vatanı Leventler Diyarı olarak biliriz. Ecdadımız Osmanlı'yı denizle tanıştıran, Rumeli'ye taşıyan Karesi diyebiliriz. Şanlı tarihimiz her safhasında Balıkesir'i ve Balıkesir insanını görüyoruz. Balıkesir, vatanın birliği ve bütünlüğü için en çok şehit veren illerimizden bir tanesi. Türkiye'nin Marmara ve Ege Denizi'ne açılan yeşil penceresi Balıkesir, ülkemizin sanayi açısından en gelişmiş iki bölgesini birbirine bağlayan konumu ile Güney Marmara'nın önemli merkezleri arasındadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geçen son yirmi bir yıl Balıkesir'in her alanda gelişmesi için çok önemli yatırımları gerçekleştiriyoruz. Nasıl ki Balıkesir'in medarı iftiharı Kurtdereli Mehmet Pehlivan Türk milletinin sırtını yere getirmedi. Biz de Balıkesirlilerin taleplerini biliyor, yakından takip ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bizler bugüne kadar milletimizin gördüğü en büyük desteği alarak toplumun büyük kesiminin güvenine, ha, güvenine nail olmuş büyük bir siyasi hareketin temsilcileriyiz. Terör, savunma sanayinde yerlilik ve millilik, enerji ve ulaşım altyapısı gibi Türkiye'nin önündeki otuz kırk yıl bekleyen sorunları fiilen çözmüş başarılı büyük bir siyasi parti olan AK Parti'nin mensuplarıyız. FETÖ'den T H'ına, P K K'sına terör örgütlerin belini kırdık. Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde yürütü-, yürütmüş olduğumuz operasyonlar ile sınırlarımızı artık terör örgütlerinin bataklığı olmaktan çıkardık, güven tesis ettik. Köşe bucak inlerine saklanan bu eli kanlı terör örgütü mensuplarına yurt içinde de göz açtırmıyoruz. Bugünlerde devam etmekte olan Pençe Kilit operasyonları kapsamında da kahraman askerlerimizin başarılı operasyonları ile terör etki-, terör et-, mensuplarını etkisiz hale getiriyoruz.
Bu, bu mücadelede şehit olan kardeşlerimize, Mehmetçiklerimize ben bu vesileyle de Allah'tan rahmet, bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Atık, Atak helikopterlerini havalandırıyor, Altay tanklarını yapıyoruz biz. Anka ve Bayraktar gibi milli silahlı insansız hava uçaklarımız ile dosta güven, düşmana korku salıyoruz. MİGEM projesiyle kendi savaş gemilerimizi üretiyoruz. Enerji noktasında da çok büyük kazanımlar sağlayacak adımlar attık. Türkiye'nin artan enerji talebini karşılamak için dev yatırımlar yapıyoruz. Doğu Akdeniz ve Karadeniz'de doğal gaz arama çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Dünyanın en yüksek üçüncü barajı Yusufeli Barajı'nı inşa ettik. Mersin'de Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşası halen devam etmektedir. Yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız eliyle Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüleri, İzmir İstanbul, Ankara Niğde ve Kuzey Marmara Otoyolları gibi dev projeleri bir bir hayata geçirdik. altı bin yüz kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu yirmi dokuz bin kilometrenin üzerine çıkardık. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımızı üç bin altı yüz otuz üç kilometreye çıkardık. Demir yollarımızın tamamını yeniledik. Ülkemizi dünyada altı, Avrupa'da altı, dünyada sekizinci yüksek hızlı tren işletmeciliğiyle tanıştırdık. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattını açarak Asya'dan Avrupa'ya kesintisiz demiryolu bağlantısını sağladık. Hava yolunu halkın yolu yaptık. İç hatlar uçuş nokta sayımızı yirmi altıdan elli yediye, dış hat uçuş sayımızı yüz otuzdan üç yüz kırk iki noktaya, yüz kırk dokuz olan liman sayımızı iki yüz on yediye, otuz yedi olan tersane sayımızı ise seksen dörde çıkardık. Bu örnekleri artırabiliriz ama kısaca son yirmi bir yılda ülkemiz barajlarla, hastanelerle, üniversitelerle, fabrika ve organize sanayi bölgeleriyle, bölünmüş yollarla, köprü ve tünellerle, havalimanlarıyla bir baştan diğer başa yeniden imar ettik.
Ve bu hizmet ve eserleri gören aziz milletimiz de Sayın Cumhurbaşkanımıza ve devletine olan güvenini gösterdi. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yeniden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diyerek Cumhur, Cumhur İttifakı'nı seçti. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizin ve ülkemizin yarınlara umutla bakacağı yeni bir dönem daha başladı. Ve şimdi önümüzde yaklaşmakta olan iki bin yirmi dört yerel seçimleri var. Her ne kadar sadece bir yerel seçim gibi düşünülse de bu seçim Türkiye'nin istikbaline yön verecektir. Değerli dava arkadaşlarım, tüm Türkiye gibi Balıkesir'de de ulaşımdan enerjiye, sağlıktan eğitime kadar her alanda Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi, Bandırma Marmara Organize Sanayi Bölgesi, Bigadiç Adalı Barajı, Balya, Ilıca, Kayalar, Kayapınar, Orhanlar, Dereköy, Çarmık ve Narlı Sulama Göletleri, Karesi ve altı Eylül Güneş Enerji Santralleri, Dursun Bey Rüzgar Santrali, Manyas Barajı, Hidroelektrik Santrali, Çamlık, Bigadiç, Dursun Bey Millet Bahçeleri, Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi gibi nice dev projeleri hayata geçirdik. Sadece Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak iki bin üç yılından bu yana Balıkesir'in ulaşım ve iletişim altyapısına yirmi milyarı kamu özel işbirliği kapsamında olmak üzere yaklaşık altmış iki milyar lira yatırım gerçekleştirdik. iki bin üçte sadece yetmiş kilometre bölünmüş yol vardı. Şimdi altı yüz doksan üç kilometreye yükselttik. Yollarının sadece otuz bir kilometresi bitümlü sıcak karışım kaplamalı iken şimdi altı yüz yetmiş dokuz kilometreye çıkardık. İstanbul-İzmir Otoyolu projesiyle Balıkesir'i de otoyol konforu ile tanıştırdık. Bursa'ya, İzmir'e, Manisa'ya ve Çanakkale'ye bölünmüş yollarla bağladık. Balıkesir Dursunbey yolu, biliyorum biraz geciktik, elimiz üzerinde. İnşallah yakın zamanda bitireceğiz. Kuzey Çevre Yolu, Bandırma Kavşağı gibi beş milyar dört yüz üç milyon lira proje tutarlı on dört karayolu projesini de hayata geçiriyoruz. Özellikle şehir geçişine alternatif bölünmüş yol bağlantısı sağlayacak olan Balıkesir Kuzey Çevre Yolu bizler için çok önemli. Bu projeyle şehir içerisinde kalan mevcut yol yerine kentin kuzeyinde geçecek bu yol ile bölgedeki ulaşım standardını önemli ölçüde rahatlatmış olacağız. on üç kilometre kat ederek geçilen güzergahı üç kilometre kısaltarak seyahat süresini de on altı dakikadan beş dakikaya düşüreceğiz.
Ayrıca hızla artan sanayi tesislerine ve limanlara konforlu erişim imkanını da sağlamış olacağız. Kıymetli Balıkesirli kardeşlerim, Balıkesir karayolu ağına güçlendirdi, güçlendirdiğimiz gibi Balıkesir'in tüm demiryolu ağını da yeniledik. Bandırma, Balıkesir, Manisa ve Eskişehir, Kütahya, Balıkesir güzergahlarında sinyalizasyon ve elektrikli hat işlemlerini bitirdik. Balıkesir'e Gökköy Lojistik Merkezi'ni kazandırdık. Bu merkezi otomobil, konteyner, mermer, sentetik, sentetik malzemeler, kömür gibi sanayi ürünleri yanı sıra gıda maddesi olarak et, süt, kuru gıda gibi yüklerin yüklenip yurt içi ve yurt dışına taşınacağı yeni adres yaptık. Balıkesir'i hızlı tren ağına katacak çalışmaları da başlattık. iki bin on sekiz tarihinde T C D D tarafından ihalesi gerçekleştirilen Bursa Yenişehir arası elli altı kilometre demiryolu üst yapısı ve Yenişehir Osmaneli arası elli kilometre hem altyapı hem üst yapı içeren projelerimiz kapsamını genişlettik. iki bin yirmi yılında gerçekleştirdiğimiz ikinci bir ihale ile doksan beş kilometre uzunluğundaki Bandırma Bursa arasının hem altyapı hem de üst yapısını bu işi içerisine ekledik. Tamamlandığında Balıkesir'de ulusal hızlı tren ağımıza entegre olarak <coughs> İstanbul, Ankara, Eskişehir, Konya, Kırıkkale, Yozgat, Sivas illerimize bağlanacaktır. Kıymetli arkadaşlar, hem Balıkesir Koca Seyit Havalimanı'nın hem de Balıkesir Merkez Havalimanı'nın terminal binalarını yeniledik. Koca Seyit Havalimanımızın yolcu kapasitesini üç milyon, Merkez Havalimanımızın kapasitesini ise bir milyon yolcuya çıkardık. Koca Seyit Havalimanımızın iki bin üç yılında üç bin beş yüz altmış yedi olan yolcu trafiği iki bin yirmi iki yılında tam iki yüz yirmi bin, iki yüz yirmi bir binin üzerine çıktı. Balıkesir'in iletişim altyapısına da büyük yatırımlar gerçekleştirdik. Müsaadenizle havalimanları ile ilgili olan gerek uçuş talepleri gerek de merkezdeki havalimanının daha etkin kullandırılması konusunu valimiz, milletvekillerimiz ve belediye başkanımızla da konuştuk. Bu konunun da yakın takipçisi olacağız inşallah. Diğer taraftan iletişimde biraz önce bahsettiğim fiber optik kablo uzunluğu yaklaşık dokuz kat artırarak bin yedi yüz altmış altı kilometreden dokuz bin beş yüz seksen yedi kilometreye çıkardık.
iki bin üç yılında hızlı internet kullanıcısı yok iken bugün yaklaşık bir milyon üç yüz otuz beş bin üstünde hızlı internet kullanıcısı aboneye hizmet etmekteyiz. Balıkesir AK Parti ile çok çalışan, üreten, büyüyen, zenginleşen, kalkınan, yenilenen bir şehir haline geldi. Bu istikrarın devamı için önümüzdeki yerel seçimlerde yeniden AK Parti ile yola devam edecektir inşallah. İstikrara, gelişmeye ve kalkınmaya devam diyecektir. Hayata geçirdiğimiz her projeyle Balıkesir'in artık sadece adında esir kalacak, kendisi kıtalara, okyanuslara ulaşacaktır. Her yatırımımız Balıkesir'in üretim ve ticaret faaliyetlerini güçlendirecektir. Buna canı gönülden inanıyorum. yirmi bir yıldır ülkemize çağ atlatan AK Parti hükümetleri Türkiye yüzyılında da bu kutlu yolculuğumu, yolculuğun hızını artırarak devam ettirecektir. Bu yolculukta teşkilatımız ve halkımız ile bir araya geldiğimiz şehir buluşmaları birlikte beraberliğimiz daha da perçinleş, perçinleşecek olup çok büyük önem taşıyacak hizmetlere imza atacağız beraber inşallah. Çünkü bir siyasi partinin il ve ilçelerdeki teşkilatları vücudumuzun temiz kan taşıyan kılcal damarları gibidir. Genel merkezde üretilen fikirleri toplumun her kesimine teşkilatlarımız aracılığıyla taşıyoruz. Sizler topluma iyi, temiz ve sağlıklı bilgileri ulaştırmazsanız o bölgenin gerçeklerini öğrenmeleri de mümkün değildir. Çok daha iyi örgütlenecek, hane hane, ev ev, sokak sokak, çarşı pazar herkese ulaşıp yüz yüze kendimizi en doğru şekilde anlatacağız. Bu duygu ve düşüncelerle programımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.